Gümüşhane'nin Ekinciler Köyü. Bir de biz de sizler için incelemek istedik. Röportajımızın ardından görmüş olduğunuz gibi hemen arkamızda eşsiz bir manzara var. E, yemyeşil doğasıyla ve e, şelalesiyle birlikte Gümüşhane Ekinciler Köyü'ndeyiz dediğimiz gibi. Hemen tekrar e, şöyle bu tarafa da dönmek istiyorum. Görüyorsunuz e, şöyle hemen suyu da görebiliyoruz.
Menşur acı suyumuzun tanıtımını yapacağız. Bu acı suyumuz neye iyi? Şeker hastalığına, mide hastalığına, böbrek taşına iyi geldiğini çok söyleyen, çok da yerli yabancı turistlerimizin gelip ziyaret ettiği bir suyumuz. Ee, benim buradan e, Gümüşhane, Sayın Gümüşhane Valisi'ne, Kürtün Kaymakamı'na, e, Turizm Bakanı'na ricam var. Bu suyu değerlendirerek daha çok turist, daha çok e, teşvik amaçlı bu suyumuzu tanıtalım.
Gümüşhane milletvekillerimizden de bir yol yardım isteyelim. Tabii Mustafa ki. Küçük'ten, AK Parti milletvekilimizden de e, Gümüşhane Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, bu köy hepimizin köyü. Tüm muhtarlardan, tüm siyasi partilerden, tüm il başkanları, ilçe belediye başkanı hepsi ayrımsızlık yapmadan böyle güzel, e, sayın kameramanım şöyle güzel el kaşıntısı suyunu da ben Kocaeli'den geldim. Kocaeli Taksiciler Birlik Başkanı olarak, bir vatandaş olarak böyle üç tane güzel menbalı suları böyle görmek köyümüzde, Gümüşhane'mizde beni gururlandırdı.
Bu sade sodanın semaver çayını yaptık. Kavurmasını yaptık. Gerçekten bu yemeklere de çok lezzet veriyor yani ayrıyet.